Samer aldı lan topu.
Sen mid low. Vursaydın kanka oraya.
Öldü işte Karyan. Daha ne ist- Yedik.
Tuttun oğlum.
Oğlum mal mısın?
Kırsaydın ya.
Neyi kırması? Adam zaten zıpladıydı ki.
Tamam senin suçun. Sen niye orada stun yedin ki oğlum? Al topu.
Senin adam bana geldi kanka, bilmiyorum ki. T C.
Gel.
Üsteler ki. Atmadan gelme, ciddi söylüyorum bu sefer. Adamlara da vurma. Damage kas.
Annem kızıyor demiş kasmayınca.
Hani level atlayacaktın sen.
Bilmiyorum ki oğlum, D C M C'de az X P gelmiştir. Level atlasam ne olacak kanka, sanki yüzde yüz veriyorlar. Bir ha.
Yarılar herhalde. Da senin oynaman lazım bir tık.
Abi nasıl alabiliyorlar ya? Zıpladı.
İlla yardımı koyayım mı şimdi?
Bitirek de çıkak ya.
Tamam oynayın. Kanka siz çok adamların üstüne atlıyorsunuz ki yoksa ben keseceğim bunları. Baksana adamın kucağına gidiyor adam.
Geliyorum direkt.
Gel. Bunu da aldım.
Ya oğlum.
Tamam atamazlar, buraya geldi adam. Resteyim Dorukan. Kanka restleyene kadar adamlar iki kişi oldu ki reste. Niye o kadar şey oldu ki amına koyayım?
Stun'ı ben atıyorum. Damage'i ben atıyorum. Ondan.
Çıkartmadım da yukarıya. Kafa alacak bak. beş saniyem var.
Diğer tarafta.
Göremedim ki.
Kanka kucağınıza atlıyorsun diyorsun. Sen ne atlıyorsun amına koyayım bunların kucağına direkt.
Oğlum öyle de ben kafa almamak için üç kişi arasına girdim. Adam her türlü T D atacaktı orada. Bir karem bir.
Ama son iki yedi. Top.
Bu niye aldı ki topu?
Bütün demeçleri yok ki zaten top alınca. Yemedi demeç yok amına koyayım.
Samer bir, sen bir. Karyan bir.
Biri size geldi herhalde.
Yok kimse yok burada.
Geç geldi.
Ya senin o ananın şimdi var ya.
Sağ kırık değil. Resmi.
Yok dur. Besleyebilirsin.
Lan Karyan geriden gelecek. Resmi.
Besleyebileceğim şey yok ki. Yukarı çıktım bile çoktan orada. Ya siktim şimdi bunları. Al gel direkt.
Oğlum vuruyorum amına koyayım, kaçırtıyor ya.
Kafa ver kafa ver, sepam gitmesin.
Pardon.
Sen ne vurdum? Adam üç sokacak ki.
Attık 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 slash yeter. Geldi.
Üstüne gittim zaten de nasıl atamadı ki oğlum, ben çok fazla vurdum topluyken.
Anlamıyorum ben de.
Bizimki mi şey yapmıyor ki?
Yok defte falan bir şey yapmıyor zaten de.
Dikkat et he. Ben fokuslanacağım ya birisine hep atakta falan.
Lol.
İyi vurdu ağzıma direkt de.
Touchdown. It's looking bad, man. Next round will be started. Ready?
Alıyorum alamayacaksan.
Aldım. Res.
Attın herhalde ya, kutu var.
Attım herhalde.
Ayağın kaymazsa amına koyayım. Helal abim. Karyan'ı lowladım. Çıkartmadım ha, önüne gelecek, önüne gelecek, dikkat et. Çıkacağım ben topa da. Samer'e takıldım.
Karyan geç gelecek de. <laughs> Lol. Abi alamadı amına koyayım.
Ne oldu lan?
Top kaydığı için topu alamadı.
S P'm yok da inşallah burada doğmaz.
Anıl. Full S P'ydim kankam benim. Full S P'ye gittim.
Sus kanka, Ziggurat'a tostu.
Neyse. Res mi?
Yok. Pardon ya, adam uçan uçan deş atacaktım da.
Bozun kanka tamam.
Reset, reset. Do it. Dangerous. Defense, defense. Amazing. Is it possible?
Oğlum sen ne ara öldün? Ha, low muydun sen?
Bu sen low'dum zaten. Ya low değildim de mid'dim de.
Yok abi, kutu oluştu ki.
Oha. Çık çık çık. Adam çıkamadı.
Kutu oğlum ben nerede hangi tarafta kutu olduğunu anlamadım ya.
Senin önündeydi kutuda.
Evet benim benim kutuymuş amına koyayım. Samer'in şey kamerasını izliyordum ya.
Keko iyi. Ben bir set değiştireyim de oynayamıyorum ya bunu artık. Bir de sıkıldım ya. Çok sıkıcı değil mi oğlum adamlar?
Evet, evet sıkıldım sıkıldım. Ben sıkıldım. Bu elden sonra bunlara karşı oynamam lazım yani.
Neden üç atarız belki bir tane daha.
Emin misin? Açsın bak.
Ziggurat oğlum benim oynayasım yok da bilmiyorum. Map kasmış oluruz en azından, challenge var ya. Master sensin.
Ha evet.
Al topu. İzle şimdi bak nasıl bitiriyorum maçı iki dakikada. İkisi bendeydi.
Oğlum adamlar yan, yanınızda rev falan yapıyor amına koyayım.
Let's do it.
Helal.
Thanks for your help. Who's that man? Who's that man? Are you ready?
Five, four, three, two, one.
Fight! Show me your S four. Warning! Go to your goalpost. Critical.
Mid iki kişi de.
Hepsi low ha. Yani full olan yok. Helal.
Go to your goalpost.
Bir o da.
Thanks for your help. Let's go, go, go. Reset, reset. 좋아, 가는 거야.
Resmi.
Reset, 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 reset.
Besle.
Come on, man.
Anında mı öldü?
Öldü ki oğlum.
Danger, danger.
Yani geri kaçma niye yok bizdekilerde ben anlamıyorum.
Reset, reset. Let's go, go, go. Let's go, go, go.
Res. Yedik mi?
Yok oğlum. Sana doğru geldi ha. Bir tane P S vurdum ben.
Görmedim ki. Oğlum niye var? Samer oynayamıyor herhalde Ziggurat'ı ya. Siktir et onu gel.
İkisine de vurdum ha kanka da kaleye doğru gitti herhalde. S P S yok Allah'tan da.
Ball reset.
Master mısın sen?
Hayır diyecektim. Master da olabilir mi emin değilim. Samer D M C oynamazsa çok güzel olacak da D M C oynuyor amına koyayım ya.
Ball reset. Ball reset.
Hala vuruyor.
Oğlum gitse var ya zaten arkasını tutuyorum ki ben.
Yok yok.
Oğlum aşağıdaki bizim tel zaten amına koyayım.
Bilmiyor ki map'i.
Vurdum ha Dorukhan o da mid. Helal. Kanka çok az yerden zıpladın amına koyayım. Biraz daha uçsaydın havaya.
<laughs>
Four, three, two, one.
Al topu.
Alır mısın?
İki kişi mid de attın, hepsini tuttuk arkada. Mal gibisi ki gidemez.
Daha nasıl sekebilirim oğlum, mal mısın amına koyayım?
Ya yine taşıyorum ya maçı, bir şey demiyorum. Kaç damage'in var senin?
dört bin beş yüz, üç, üç bin beş yüz pardon.
Benim de üç bin beş yüzmüş de.
Bende top.
Bu ne oğlum? Ne oldu bana amına? Sal bana. Sikeyim ben.
Ben aldığımı zannetti. Benim aldığımı zannetti, şaka gibi setin aynı.
Aynen bayağı aynı. Alırım ben.
Emin misin?
Ping farkı değilse bir şey bilmiyorum bu arada. Adamdan önce girdim topu.
Ya sen al alamayacağını bilsem ben zaten al alacağım amına koyayım topu ya. Gerçekten inanılmaz bir çocuksun ya. İnanılmaz bir şansın. Alma kanka topu.
üç soktu da oğlum, ölmedi adam. Kutu var ha. Helal kanka. Oraya bir C S jump atsaydın iyiydi.
Evet, daha iyi olabilirdi. Direkt gelecek zannettim. C S Jump daha mantıklıydı. Anıl. Senin adamın bana dagger sokuyor abi.
Top nerede amına koyayım ya?
This is your chance. Attack!
Şu adam öyle bir vuruyorsun ki adam beni yok ediyor. Sam Love.
Reset! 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 Reset!
Res fake'i verdim.
En sonu çıkar ki sikerim şimdi.
Thanks for your help. Ha! Our team's the best!
Danger! Danger!
Anlamadım ki ben siz ne yapıyorsunuz.
Aha.
Helal lan.
Full safe'im bırak.
Thanks for your help.
Kırmazsam.
<laughs> Kanka biz yollardan geçtik.
Our team's the best!
Five, four, three,
Our team's the best!
one.
Fight! Show me your S four! Run, run, run!
Anıl. Benim adamı bırakır mısın? Sağ ol. Anıl kes o. Allah belanı vermesin.
Gel drop at, gel drop at, gel drop at hızlıca. Soldan.
Ne mal at. Ay.
Reset, reset! Reset, reset! Sorry.
Adam gitti mi gerçekten?
Gitmedi.
Of. Anıl kim tarafından eritildin?
O ne?
<laughs> O neydi diyor.
Ne? <laughs> O neydi görmedin mi sen?
Four,
<laughs> Ay çok masum söyledin.
two, one.
Oğlum ne ara yürüyorsun sen amına koyayım?
Ne?
Ya sikeceğim telefonunu şimdi ha.
<laughs> Ses geliyor mu?
<laughs> Mal mısın amına koyayım? Bir de hakkımda konuşuyorsun.
Bir bir top bir.
Geri.
Bize yollardan geçtik. Telefonla konuş konuşarak oynamış halim Samer'den niye amına koyayım?
Top bırakayım mı? Ne yapıyorsun?
Birim oğlum. Oğlum bırak demedim ki sana ben.
<laughs> Bu nasıl bir tehdit abi? Anıl. Bırakma da demedin.
Bir de Anıl da ben çıkıyorum sesten. Kanka bırakma ne diyeyim, bırak desem bırakırsın, bırakma desem bir şey dememe gerek yok yani. Bir şey demiyorsan bırak.
Eridim. Bir slash attım sadece. Anıl K D'm bozulursa siktim. Kutuyu yık.
Nice. G G.
Samer at artık maçın anasını siktim ya.
<laughs> Harbi amına koyayım. Oğlum ne yapmış bu?
Ne yapmış?
Puanlamak istersen amına koyayım da.
Oğlum adam sesimi mi duydu? Benim karşıma gelip duruyor.
Oğlum adam sesli zaten.
Oğlum level aldım.
Adam sesli Discord'dan.
Sus.